Almanya'dan bir soru var. Almanya'da yaşıyorum. Şu an işsizim ve silah sanayisinden silah üretimi ve geliştirme bölümünden bir iş teklifi aldım. İslamiyet'te bunun hükmü nedir? Burada çalışmam caiz mi? Yani onlar o yaptıkları silahı büyük ihtimalle yanlış yerlerde kullanacaklar. Mazlumlara, masum insanlara karşı kullanacaklar. Büyük ihtimalle de Müslümanlara karşı kullanacaklar. Buna yardım etmek caiz olamaz. Normalde silah yapımı helal dairesinde meşrudur. Ama o silah nerede kullanılacak? Eğer biliyorsanız bu Müslümanlara karşı kullanılacak, haram olur orada çalışmak. Ama yani nerede, kime karşı kullanılacağı belli değil ki. Doğru, tam belli değil ama büyük ihtimalle de Müslümanlara karşı kullanılacaktır. İşte ihtimalin büyüklüğünü hesaba katıyorum ben. İlla da savaş değil, o tür silahlar icabında başka operasyonlarda, şurada burada da Müslümanlara karşı kullanılabilir. Başka iş mi kalmadı? Böylesi şeylerden uzak durun, ahiretinizi berbat etmeyin yani.